Konuşalım tesadüfle.
Ali.
Ali bak kim geldi.
Ne oldu aşkım?
Ali seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Olmaz. Şimdi olmaz. Çünkü dersimiz konuşma. Diksiyon birazdan gelir.
Sen bir dur be. Aşkım ders başladı. Sonra konuşsak olmaz mı?
Tamam ama mutlaka konuşalım Ali.
Mutlaka konuşalım Ali.
Ay ne olur konuşalım Ali.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Nasılsınız bakalım?
İyi sağ olun hocam.
Dikkate alın. Zeynep Tekinoğlu hazır mısın evladım?
Hazırım hocam.
Zeynep'tin değil mi sen?
Evet hocam, Zeynep. Zeynep Zeytinoğlu.
Peki Zeynep, söyle bakalım diksiyon deyince ne anlıyoruz?
Hocam, diksiyon güzel konuşmamızı gerektiren bir dersimiz.
Sonra?
Sonra, sonra sözlük anlamı ise söylem ve konuşma demek hocam.
Aferin Zeynep, otur. Sen kalk bakalım Safiye.
Hocam ben.
Tanıtmadım mı yoksa seni gidi seni?
Hocam.
Bak Safiye, son zamanlar sen çok götümden düştün, haberin olsun. Ama böyle haylazlık etmeye devam edersen sonra dilinle kusurdan götüme giremezsin.
Hocam söz bir dahaki derste çalışacağım.
İkizler neredeymiş bakalım?
Buradayız hocam.
Hazır mısınız siz Selma ile Sevda?
Hazırız.
Kızım ben sizin adlarınızı birbirine karıştırıyorum ikiz olduğunuz için. Hanginiz Selma, hanginiz Sevda bilemiyorum yani.
Ben Selda'yım hocam.
Ben de Sevda'yım, yani Sevda.
Verdiğim teminlere hazırsınız mı?
Hazırladık.
Başlayalım mı?
Başlayın bakalım.
Cebirci Ali caminin civarındaki Cebirci Ali'nin cebindeki cebir defteri cebren cebr olmuştur.
Oldu mu ya? Sonuna kadar iyi geldiniz, sonunda devrolmuştur dediniz. Halbuki nasıl aldattı? Demir Dağı'nın daminin divarındaki demir dağının demindeki demir defteri devren devrolmuştur. Bakın devrolmuştur. Tamam mı canlarım? Selma sen otur. Kızım sana otur demedim, sana otur dedim.
Şimdi hangi...
Sen otur, sen kalk. Evet Selma, söyle bakalım. Lady Macbeth ile Kanlı Trende ne anlatıyor? Vurgulayarak, doğru telaffuz ederek oyna bir de.
Ee, şey...
İyi yani Selma, aferin sana, aferin sana. En güvendiğim öğrendiğim bile bana bana yaparsa yandık. Sana söylüyorum kızım, gözümün içine bak ben konuşurken. Niye çalışmıyorsun kızım, niye? Yıl sonu götlerinizde ben oynamayacağım, siz oynayacaksınız.
Siz oynasanız zam mı gelirse?
Pardon, kulağıma bir fısıltı geldi.
Ee, Selma dün gece çalışmamış ama isterseniz ben çalıştım şey yapayım.
Bak bak bak, kardeşini nasıl da koruyor. Gel öyleyse, sen de otur çalış, tamam mı kızım?
Tamam, başlayayım mı?
Başla, buyur.
Bir berber bir berbere bir berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Hiç bir berber bir berbere bir berber gel beraber bir berber dükkanı açalım der miymiş?
Der miymiş?
Bilmem hocam.
Kızım sence der mi demez mi?
Vallahi hiç düşünmedim.
Ben de hiç düşünmedim. Çünkü sana taka yapıyorum, taka.
Efendim?
Taka yapıyorum, taka kızım.
Taka yapacağınızı şöyle güzel bir kontra yapsanız ya.
Pardon?
Hocam arkadaşım bazı sorunları var da tuvalete gidebilir miyim diye soruyor.
Acaba siz onun avukatı mısınız?
Yok hocam da işte sorunları var.
Yani konuşamıyor hocam.
Neymiş? Neymiş sorunları anlat bakalım.
Hocam hastayım, çok kötüyüm ya. Dün gece oldu.
Şimdi mi oldu Ali?
Yok yok, dün gece dün gece. Çok kötü hocam. Midem alttan üstten gidiyorum valla.
Hamile olmayasın yoksa? <laughs> Çok güzel espri yaparım.
Hocam ben yerime oturabilir miyim artık?
Durdun kabahati dur. Hocam ben yerime oturabilir miyim?
Kaç verdiniz acaba?
Sana kat verdim.
Hocam bir kat da bize verseniz de bir ev olsa be.
Oğlum sus lan, daha yeni kurtardık zaten seni.
Ali ne oluyor yine oturduğun yerde ne konuşuyorsun fıtı fıtı? Gel buraya.
Ben mi hocam?
Sen. Bekle bir kaçma. Ne konuşuyorsun oğlum oturduğun yerde fıtı fıtı?
Hocam ben konuşmuyorum.
Bütün öyle demiyor ama benimle göt göte gelmemek için boyuna başka taraflara bakıyorsun.
Hocam arkadaşım bazı sorunları var da.
Neymiş sorunları anlat bakalım kerata.
Arpası yok hocam. <laughs>
Beygir mi lan bu? Ne yapıyorsun?
Mali durumu bozuk hocam.
Okul taksitlerini ödeyemiyor hocam.
Okul taksiti yatıramazsa okuldan atılacak hocam.
Borcu var yani hocam.
Durun biraz da. Bak Ali evde abim on gün önce Anadolu'ya gitti. on gündür para cebimde. Al evladım.
Yok hocam istemiyorum. Vallahi istemiyorum.
Al evladım.
Yok hocam istemiyorum.
Hoca bey bir rahatsız etti.
Söyle bakalım Taylan Efendi.
Dışarıda bir karı var, mutlak seninle görüşmek istiyor.
Konuşmaya bak, konuşmaya bak. Ne biçim konuşuyorsun be?
Abo benim konuşmamı beğenmeyene bakın hele.
Oğlum dışarıda bir karı var denir mi?
Ya ne derim?
Dışarıda bir hanımefendi var denir. Veli, veli.
Ya hanımefendi oğa mı kalmış ya? Cazgır bir karı be ya dışarıda bağırıp duruyor.
Ne yapacaktık bir acaba?
Vallahi çok önemli bir şey konuşacağım diyor.
Bekletin, dertten sonra, dertten sonra.
Ya ne demek beklesin hoca bey? Dışarıda havada avaz bağırıyor bak aha girerim onun sınıfına canına sıçarım diye.
Terbiyesiz ahlaklı utanmaz herif.
Ya ben demeyeyim o karı değil.
O zaman terbiyesiz ahlaklı utanmaz hanımefendi.
Ya karı da şu ha.
Sen karışma, tık çabuk, tık.
E ben çıkayım be.
Tık dışarı, tık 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 tık.
Gir.
Çağırma kimseye, tık dışarı.
Tamam tıkıyorum be. Konuşmanı seveyim.
Gözümü ye.